İmamoğlu Alman medyasına konuştu. Atatürk tablosuna dikkat çektiler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Almanya'nın saygın dergilerinden Der Spiegel'e kapsamlı bir röportaj verdi. Dergi, İmamoğlu'nun ofisinde asılı olan Atatürk tablosuna ise dikkat çekti. Alman medyasının saygın yayınlarından Der Spiegel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile kapsamlı bir röportaj yayınlarken dikkat çekici yorumlarda bulundu. Dergide yayınlanan makalede, "Bugün belediye, yarın daha da fazlası. İstanbul Belediye Başkanı Erdoğan'a tehdit oluşturduğunu kanıtladı" başlığı kullanıldı. Dergide İmamoğlu bir siyasi yıldıza dönüştü ve gelecek seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı dikkate değer bir rakip olabilir. Der Spiegel'e konuşan İmamoğlu neyi doğru yaptığını ve Erdoğan'ın neyi yanlış yaptığını açıkladı yorumu yer aldı. Dergide İmamoğlu'nun ofisinin detayları da yer alırken Türk bayrağının yanında Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resminin olduğu belirtilirken birçok Türk yetkilinin ofisinde Türkiye'nin kurucusu Atatürk'ün resmi ya da fotoğrafı yer alıyor. Fakat buradaki olağan dışı, İmamoğlu bize resmi anlatırken Atatürk'ün sırtı izleyiciye dönük olan bir vatandaşla konuştuğunu söylüyor. Bu resmi çok sevdiğini söyleyen İmamoğlu, Atatürk'ün vatandaşı dinlediğini söylerken kendisinin de bir dinleyici olduğunu dile getirdi ifadesi kullanıldı.